Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi amcam e, bize paralı arabayı aldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an arkadaşlar paralı arabamız yanımızda. Gördüğünüz gibi bu arabamızı güzel modifiye ettik arkadaşlar. Yenikten bir süssüz püssüz arabayı modifiye edeceğiz arkadaşlar. Başlayalım. Başlayalım diyeceğim. Ama araba güzel bir araba bulamıyorum. Bu yapılı değil. Bunu yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunları sileyim. Burada ne yazıyor? Ha, iki yazı şey. Evet, şimdi arkadaşlar e, arabamızın rengi.
Hayırlı olsun.
Ne? Uçurma atacağım, ne yapacağım?
Harbi hadi arabayı hediye ediyorum sana.
Ciddi ha.
Vallahi.
Cebin altında
Yok, yemin ederim kardeşim arabayı sana hediye ediyorum.
Evet.
Öyle olmaz. Noterden falan imza falan yok.
Araç satış sözleşmesini de hazırlamışsın. Onu da halledeceğiz. Ama bir şartım var.
E, bekleyin arkadaşlar. Süslerini bulamıyorum daha.
Bana canını güveniyor musun?
<clears throat>
Ya bu nasıl? E, canım yoksa güvenirim.
Kanka eğer canını bana teslim edersen, bana kardeşlik canını güvenirsen araba senindir, helal hoş olsun.
Buldum.
Burada seyircilerin önünde ama sen de söz vereceksin. Bir sonraki videomda seni yok, seni kontrollü bir şekilde uçuracağım.
Uzaya göndereceğim.
Ama sen bana canını güveneceksin. Burada seyirciler önünde söz vereceksin.
Yok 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 kanka, yok ben yapamam onu.
Ayıp ediyorsun ha. iki yüz bin like gelirse arkadaşlar Emre'yi dev otobüs büyüklüğünde helyum dolu balonla uçuruyoruz.
Kaç?
Emre kardeşim burada ne?
Kaç gün süreyle iki yüz bin like?
Bir günde iki yüz bin like gelecek videoya kardeşim.
Tamam.
Tamam mı?
Eğer gelmezse uçurmayacağım.
Gelecek, ben biliyorum, seyirciye güveniyorum. Arkadaşlar bak bir günde bir günde iki yüz bin like gelecek. Ben size güveniyorum. Fazlası da gelir. Emre'yi dev helyum dolu otobüs büyüklüğünde uçan balonla uçuracağım. Bir günde video iki yüz bin like gelirse
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Lan yirmi dört saat.
tamam, yemin et burada seyircilerin önünde.
şeyi bir iptal edelim.
Seyirciler, yemin ediyorum bir gün içinde atmazsanız çok sevinirim. Size
Arkadaşlar ben biliyorum, seyircimi tanıyorum. yirmi dört saatte iki yüz bin like gelecek o videoya. Size güveniyorum bak.
Dur, böyle değildi.
Size güveniyorum, arabayı veriyorum.
Bunu ilk önce alıyorduk.
Uçuracağım.
Ondan sonra iptal ediyorduk.
Hiç beklemeyin. Hemen bir sonraki videoda iki yüz bin like geldiği anda Emre'yi uçuruyorum, değil mi?
Kapı da açılıyordu. Evet arkadaşlar, sesim çıkmayacak şimdi arkadaşlar. Bir hız testini deneyeceğim.
Şimdi gel kardeşim, şöyle arabanı tanıtalım sana. Abi çıktırıyor zaten.
beş sesim fazla çıkmayacak.
Biraz kendisi arabayla zaten.
O yüzden ses kesilecek şimdi.
Ha. Arabayla. Gel şöyle. Kardeşim e, aracımız Mercedes C L K iki yüz kırk iki bin altı yüz motor.
Bakalım. Bir deneyelim. Dur.
Kolay kolay benzin yetiştiremezsin. dört cam otomatiğimiz var.
Evet arkadaşlar. Şimdi
Arabayı sana Galiba benzine çekeceğim.
Arkadaşlar şimdi oyundan çıkıyorum.
Sağa çek. Gördüğünüz gibi petrole geldik şu anda.
Neyse.
Kardeşimin arabasına benzin de koyacağım. Benzini de benden.
Oo bak şimdi.
Evet arkadaşlar.
Birisi var.
Gördüğünüz gibi bu arabamız güzel çıktı. Bu arabayı ellemeyeceğim.
Kankiler benim olur. Kankiler
Bu arabayı hiç ellemeyeceğim. Bu benim arabam değil. Bu benim arabam.
Arkadaşlar ben hala çok
yirmilik mi?
Buna bir şey yapmak istiyorum ben. Buna bir şey...
Sen yorum yirmi metre basıyor yemin et.
Sana sana veriyorum, içinden al.
Ne kadar var?
Uuuu. O neydi lan?
Benim altında.
Şimşek bekliyor.
Arkadaşlar hayatına gel.
Şoförü beğendin mi kral? Çok yakışıklı. Geçerli. Emre'nin boyu küçük falan ama marifetleri büyük.
Neyse.
Koskoca arabayı sürüyor Mert boyu. Bu kadar da havalara girme istersen.
Bu, bu, bu benim arabam.
Henüz imza atmadım.
Ama bunu biraz basit yapacağım.
Geçebilir. Arabada bu arada sunroof da mevcut Emre'ciğim.
Bir açayım.
Şuradan aç, düğmeye bas.
Evet.
Aracımızda
Gördüğünüz gibi. Bu araba da güzel oldu.
Oğlum ne? Oğlum canım.
Bu arabayı siktir edin zaten.
Gel.
Bu araba da benim değil.
Ey hadi bak oğlum nasıl Silahla önümüzü kestiler Emre.
Bu araba işte benim. Şimdi.
Evet, Emre'nin düğününde oynamaya doyamadık arkadaşlar. Çılgın şoförüm arabayı coşturuyor. Önüncü boyuyla Mercedes'i de. Kardeş sen ne zamandır araba kullanıyorsun?
Neyse.
iki bin yirmi birde başladım.
Hangi ayda?
İnsan.
Hangi gün? Oğlum sen nasıl bir insansın lan? on dakikada usta şoför.
Görüyorsunuz.
Emre biraz, Emre yavaş, Emre lan.
İyi. Neyse.
Kardeş Emre.
Neyse arkadaşlar.
Vallahi bıraksaydım ha.
Bu araba böyle dursun rengini.
Emre kardeş şurada bir yerde durak da bir arabanın ben imzasını atayım da gideyim ya.
Bakalım.
Ben canımı yolda bulmam Emre ya.
Evet arkadaşlar.
Dur dur kardeş.
Gördüğünüz gibi bu araba da modifiyeli. Ne arabası yapacağım ben? Aha bu araba. Bu araba modifiyesiz.
Yeni başladık bu işe.
Şimdi.
Şimdi birazdan imzamızı atıyoruz. Benim de intikamımı almamı istiyorsanız destek olun.
Ben
iki yüz bin like yirmi dört saatte Emre'yi gözükmeyince uzağa buluyorum. Sizi hiç bekletmeyeceğim. iki yüz bin like geldiği anda videosu gelecek.
Neyse.
Evet bekliyorum arkadaşlar.
Ve benim gibi.
Ben size güveniyorum. Atmayacağım.
Hey, hey, gören hey, biri silahla çıkıyor, biri hey, ne ayak bunlar ayak abi.
Daha.
Bunlardan ama bir dikkat et.
Bir an önce arkadaşlar sözleşmesini imzalayıp gitmek istiyorum gerçekten.
Neyse.
Kapıyı çekemedim. Yollarım kıl var burada kadar kapı.
Nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan ahmakça, nereden baksan veletçe. Gördünüz İçimi dışıma çıkardı, arabayı da bekledi.
Bak.
Allah'tan çok bir sıkıntı olmadı arabamıza. Evet, L P G'li aracımız motoru büyük olduğu için altyapısını L P G'li de taktırdık.
Bakın.
Burayı kapat ben size görün.
Bak neler yapacağım buna.
Bittim ya. Sabahtan beri içimi dışıma çıkardı. Bak biraz şöyle çarplatayım. Geliyorum Emre.
Neyse.
Rahat mısın?
Bekleyin.
Ya cipsi bitecek, ne yapıyorsunuz siz lan?
Dur tamam geliyorum, sakin ol.
Siyah.
Al.
Siyah yaptım.
Lan oğlum cipsi bitti, cipsi al.
Bak yemin ederim imzayı atmam Emre bak.
Abi ben ne çekiyorum şu an?
Bunu alırım Emre bak.
Al biraz cipsi ye.
Araçtan sözleşmesini yapıyorum.
YouTube video çekiyorum.
Arabayı iki sana
Üç tane al. Birini daha al.
Aa, aa.
Şimdi imzamı da atarım artık sen Emre.
Başka yemeyin o zaman, bitiyor.
Görüyor musun? Bak oku. Ne yazıyor burada?
Yiyor mu?
Noter, notere gidecekmiş.
Abi bunu imzaladıktan sonra notere teslim edeceğiz.
Oğlum.
Arabanın ruhsatı çıkacak, iyi mi?
Demek ki
Oğlum bize yalan olur mu lan? Şöyle bir seyircilere hediyeleri bu arada bir göster böyle seyircilere.
Arkadaşlar tam pakette abim geliyor bu arada.
Kardeşim şuraya imzalarımızı atalım. Kanka ben imzamı attım. Göster.
nasıl zaman?
Benim imzam böyle. Şurayı imzalıyorsun babacığım. Bir şurayı imzalıyorsun. Nasıl arabayı beğendin mi? Bir de şurada ek var. Şuradan bir de sen şurayı imzala kanka. Sen şu sözleşmeni al kardeş. Amacımıza ulaştık arkadaşlar. Emre'yi imzalattırdım. YouTube kanalı elimden aldım. Mal bende. Lan yavaş kapı aç kapı dur. Ben alacağım bekle. Emre. Bekle bekle. Geri zekalı arabayı verdik ama gitsin abi. Arabayı adına sen diyor. Ben Emre burada bıraktı gördün mü? Evet. Şu an kafalar yiyor. Ama biz ne yaptık? Şunu görüyor musunuz arkadaşlar? Alttakini göstermedik. Emre üsttekini okuttuk. İmzayı attırdık. Alttaki eki dedim ben çarp.
Neyse.
Orada bastı imzayı gördün. Hayatını aldık onu. Nasıl baba? Araban?
Ne?
Dağılıyor o zaman biz gidiyor.
Tamam.
Var mı isten?
Yok.
iki yüz bin like'da görüşürüz. iki yüz bin like'da görüşürüz. Bacak kadar boyu var, türlü türlü var. Yemin ediyorum başıma bir iş getirecek. YouTube kanalı benim elime geçti. Ömrü benim elime geçti. Gidiyor. Şimdi yolda arayacağım onu. Dünyaları Emre'nin başına yıkma zamanı geldi. Pusu tam şu anda başlıyor. Alo. Emre'yle mi görüşüyorum?
Alo.
Kardeşim bir şu YouTube'un şifresini bir yolla ya.
Hangi Hangi kanal?
Kanalımın.
Sende benim kanalım yok ki oğlum.
Benim kanal değil kanka. Senin olan. Yeni benim olan kanal.
Ne?
Sen neredesin? Hemen arabayla gezmeye mi gittin?
Ee?
Telefonu başkaları açıyor.
Ee?
Nasıl? İyi mi araba kanka?
Araba iyi, şu anda sıkıntısı yok.
İyi. Hayırlı olsun. Ben de kanalın hayrını göreyim.
Evet arkadaşlar.
Bir hayırlamadın da ya.
Ne kanal lan?
Kanka imza attın mı? Okumadın mı sen kağıdı?
Bana Ben de plakaları.
Bir de altta bir kağıt vardı. Eki dedim hani bir alta imza attı. O kağıdı okumadın mı sen? Yok.
Neyse.
Kardeşim bir daha okumadan evrak imzalama o zaman. YouTube kanalını ömür boyu süresiz ve tüm haklarıyla bana devrettin. Evet, e, istersen WhatsApp'tan yollayabilirim imzaladığın evrak.
Neden?
Bir oku, ondan sonra görüşürüz. Şifreyi bekliyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane arabamızı modifiye ettik arkadaşlar.
Şu anda
Durun kornasını da yapalım.
Arabadan da vazgeçtim. Tamamen çıktım gidiyorum memlekete hani Osmaniye'ye doğru.
Minecraft video, videomuz geliyor ve beklemede kalın diyorum. Bay bay.
Osmaniye'ye doğru.